Amerikan borsasına çıkartma yaptı bu İngilizler. Çok ciddiyim. Ee, SoftBank diye bir banka var. Japon bankası. İngiltere, çok basit bir şekilde anlatacağım size. Daha önce çok anlattım detaylarıyla da. İngiltere'de bir şirket var. Londra'da merkezli. İsmi A R M. Bu A R M dünyada iki tane işlemci ekolü var. Bir tanesi bildiğimiz Intel'in, A M D'nin ürettiği işlemciler. Hiç tekniğine girmiyorum. Bir de bu A R M'nin ürettikleri. A R M tabanlı işlemci deniyor bunlara. Bütün kullandığınız şu anda elinizde telefon. Bunu, bunu bir tabletten, bir telefondan izliyorsanız veya bir televizyondan izliyorsanız veya bir Apple, yeni nesil bir Apple bilgisayardan izliyorsanız şu anda size bunu getiren, gösteren şey bu bilgisayarı, elinizdeki telefonu, tableti ve hatta o televizyonu çalıştıran işlemci A R M tabanlı. Evet, televizyonlardaki de A R M tabanlı. Sadece x seksen altı olanı şu Intel'in Intel'in ürettiği masaüstü bilgisayarlarda ve işte laptoplarda A R M tabanlı işlemci yok. Ama düşünün dünyayı ne kadar sardı. Bu A R M bütün mobil işlemci dünyasının yüzde doksan dokuzuna hakim. Samsung işlemci, Snapdragon işlemci, Apple'ın A serisi işlemci, bunların hepsi A R M tabanlı. Kombinizde bir devre var. Bir böyle çok teknolojik bir kombiniz var. İnternete bağlanıyor. Akıllı ev sistemiyle bilmem ne yapıyor. İşlemcisi A R M tabanlı. Kullandığınız hoparlör işlemcisi A R M tabanlı. Şu anda telefonunuz, tabletiniz bilmem neyiniz işlemcisi A R M tabanlı. Arabalar, şunlar bunlar hep A R M tabanlıdır. A R M'nin bir takım avantajları var diğerine göre. Hiç girmeyeceğim o teknik detaylara. Anlayın ki bu A R M bütün dünyanın yüzde doksan dokuzunu, bu mobil dünyanın yüzde doksan dokuzunu elinde tutuyor. Bu A R M'nin en büyük hissedarı Japonya SoftBank. Başka uluslararası ortakları da var elbette. Fakat merkezi Londra'da. Niye? Londra A R M'ye dair ne üretiyor? Hiçbir şey. E niye merkez orada? Çünkü orası Londra. Yani helal akreditasyonun da merkezi Londra'daydı bir zamanlar. Daha sonra Türkiye onu alacak diye çok mücadele etti. Ya da işte hiç fındık üretmeyen Almanya'daki fındık borsası olması gibi yani. Merkezi Londra'da A R M'nin ve A R M ile ilgili bütün kararları İngiltere Krallığı karar veriyor. Şaşırmadık buna değil mi? Evet. Amerikalı Nvidia gelip A R M'yi satın almak istemişti. İngiltere demişti ki onlara, kraliçe söylemişti o zaman hayattaydı. Otur bakayım dedi, ne kadar para veriyorsunuz? Şu kadar. Vallahi ben dedi sizden bunun üç katını istesem verir misiniz? Veririm dedi Amerikalı Nvidia. Ee, verir misin? Veririm dedi. Beş katını istesem verir misin? Veririm. Tamam, satmıyorum dedi. Satar mı? Ama bir dakika, İngiltere kraliçesi satmıyorum dedi. Evet. E sen dedin ki A R M'nin büyük soruyu. Hissedarı Japonya ama satışa İngiltere kraliçesi neden karar veriyor? Bir daha sormana gerek yok. <laughs> Peki. Tabii ki İngiltere kraliçesi karar verecek. Japon SoftBank kimmiş lan? Kim o? Japonya kim ya? <laughs> Olur mu öyle şey? Amerika'nın uydu devleti. Tabii ki kraliçe karar verecek. Şimdi bu kraliçe bunları bunu satmamıştı. Şimdi bu A R M'yi borsaya çıkartıyorlar. Amerikan borsasına. İlk değerlemesi altmış yetmiş milyar dolarla başlayacak. Şimdi bu altmış yetmiş dolar, milyar dolar, bak şirketin değerlemesi altmış Ya da yetmiş milyar dolarla başlaması öngörülüyor. Siz görün o hisseler nasıl uçacaklar. Nasıl oldu bu? Geçtiğimiz günlerde bir haber vardı. Burada birlikte değerlendirmiştik. Demiştim ki bu Intel'in durumu kötü. Parasal durumu da kötü. Yeni teknoloji geliştiremiyor. Daha beş G modem bile yapamadılar. Ee, bir sürü şeyi yapamadılar. Hala i dokuz bilmem ne al sana saat hızını işletip al sana yeni işlemci deyip habire veriyor. Aa işte yapay zeka konusunda var var koyduk içine modül koyduk falan diye bir şeye yaradığı yok. Bitti yani. O Intel o bu yetişemiyor şu anda yeni dünyaya. Daha beş G modem yapamadı. Bir tane yaptık diye ortaya koydular. Telefon anasını ağlattı. üç dakikada bataryayı bitirecek. Bir de telefon alev alev yanıyor. Ne o? Modem yaptı ya. Yürü git. Huawei mesela hepsinin tepesine çakıyor bir tane modemle. beş G modemle. O yüzden bir türlü Amerika beş G, beş G işini dünyada sürekli yavaşlatıyor. Daha Çin'le rekabet edecek duruma gelemediler bir türlü. Şimdi bu Intel durum kötüye gidince Intel'i bu durumunu manipüle etti İngiltere ve Çin. Dediler ki İsrail Tower var, onu alsana. İsrail'in Tower şirketi. O da bir işlemci şirketi. Sensörler yapıyor, bilmem ne yapıyor. Bir takım mikro devreler yapıyor, mikroçipler yapıyor diye anlatmıştı. Bu Tower'ı alayım dedi İngiltere, çok güzel fikir. Şey yaparız Intel. Dedi ki alırız ben dedi Tower'ı. Fiyat teklif verelim. Zaten o sayede de bu kaybettiğimiz şeyi geri kazanırız. Büyük bir büyüme olur Intel için bu. Tabii tabii al sen bunu, fiyat teklif ver dediler. Verdi. Bu bütün dünyada duyuldu. Intel Tower'a fiyat teklif verdi. Aldı, alıyor, aldı, alıyor, alacak. Aa, geliyor derken bir sene Intel'e oyaladılar, oyaladılar, oyaladılar. Sonra geçtiğimiz aylarda demişlerdi ki Intel'e. Hatta bu ay ya, geçtiğimiz ay değil bu ay. Satıyorum, satmıyorum dedi İngiltere. Tower İsrail'li içinde. Ama bunu İngiltere söylemedi ağzıyla bu sefer. Bunu Çin söyledi. Çin odanın dışına çıktı da içeride İngiltere var odanın içinde. İngil- Çin dedi ki ee, izin vermiyoruz dedi Tower'ın satılmasına. Peki Çin ne hakla söyleyebiliyor bunu? Çünkü bu Tower denilen şirketin Çin'de yüz yetmiş milyon dolarlık yatırım varmış. yüz on yedi milyon doların üzerinde olunca da Çin'in söz sahibi oluyormuş vesaire vesaire. Uydurmuşlar kılıfına ve İngiltere bunu satınca diye düştü mü Intel? Intel düştü. Aradan işte birkaç hafta geçti. Dediler ki biz A R M'yi veriyoruz diye. Bak görsen A R M'nin fiyatları nasıl artacak şimdi ve bütün dünyayı A R M üzerinden nasıl soyacaklar.